Çok küçük yaşlardan beri İNGİLİZCE öğretmenlerimizin bize tekrar tekrar söylediği bir ifade vardır. İNGİLİZCE öğrenmek istiyorsanız İNGİLİZCE kitap okumalısınız. Okuma anlama becerisi yani reading comprehension zamana yayılarak, üzerine emek harcayarak geliştirebileceğimiz bir yetenektir. İlk kitap okuduğumuzda, ilk kez bir İNGİLİZCE kitabı açtığımızda anlamakta zorluk yaşayacağımız birçok cümle ve anlamını bilmediğimiz birçok kelimeyle karşılaşmamız çok muhtemel. Bunun belirli sebepleri olabilir. Bazı bireyler yeterli kelime hazinesine sahip olmayabilir. Bazıları ise metnin içinde kaybolur ve anlamı tamamen kaçırır. İNGİLİZCE kitap okurken dikkat etmemiz gereken veya uygularsak başarılı olabileceğimiz 5 püf noktadan bahsedelim. Birincisi, her yerde okuyun. Günlük hayatın hengamesi içerisinde bazen kitap okumaya vakit bulamayabiliyoruz. Bundan dolayı kendinize 2 saatlik, 3 saatlik zaman dilimleri ayırmanıza gerek yok. Yanınıza eğlenceli bir İNGİLİZCE kitap alıp günlük hayat içerisinde bulduğunuz her boşlukta kitap okuyabilirsiniz. Mesela otobüse bindiniz ve 20 dakikalık bir seyahatiniz var. 20 dakika boyunca okuyabilirsiniz. İş yerinde 10 dakika mola verdiniz. Bunun 5 dakikasında bir sayfa İNGİLİZCE kitap okuyabilirsiniz. Yani hayatın içinde küçük aralıkları değerlendirebilirsiniz. Hiçbir zaman blok şeklinde bir 2 saate, bir 3 saate ihtiyacınız yok. Zaten çoğumuz da hayatımızda 2-3 saatimizi bunun için ayıramıyoruz ne yazık ki. İkinci ipucumuz ise teknolojiyi kullanın. İNGİLİZCE kitap okumak dendiğinde herkesin aklına seçli, kağıda basılmış kitaplar geliyor. Fakat artık teknoloji devrinde yaşıyoruz. Tabletlerde ve cep telefonlarında İNGİLİZCE kitap okuyabilecek birçok uygulama mevcut. Herhangi bir EPUB Reader'la veya iOS telefon kullanıyorsanız e-Reader'la İNGİLİZCE kitaplara ulaşmak çok kolay. Hatta program üzerinden bu kitapları okuduğunuz takdirde bilmediğiniz kelimenin üzerine tıkladığınızda anlamları da geliyor ve sözlüğe ekstradan bakma ihtiyacı kalmıyor. 3. Kitap okurken mükemmelliyetçi değil, ilerlemeci olun. Okuduğunuz herhangi bir İNGİLİZCE metnin %100'ünü anlamak zorunda değiliz. Zaten hiçbir zaman %100'ünü anlayacağımız metinleri okumamalıyız. %100'ünü anlayacağımız metinleri okumak bizi İNGİLİZCE okuma adına, reading comprehension'ımızı geliştirme adına herhangi bir fayda sağlamaz. Bir kitabın veya bir metnin %50'sini anlarsak bu bizim için yeterlidir.
Bu yüzden her şeyi anlamaya çalışmayın. Kendinizi birazcık okumanın zevkine bırakın. Genel fikri kavramaya çalışın. Burada genelde şöyle yaygın bir soru geliyor. Bir sayfada kaç kelimenin anlamına bakmalıyım diye. Bunun belirli bir rakamı yok. Fakat bir sayfada bilmediğiniz her kelimenin anlamına bakarsanız bir süre sonra bu sizi bıktıracak ve kitabı bir kenara koymanıza neden olacaktır. Bu yüzden benim nacizane tavsiyem bir sayfada en fazla 3 veya 4 kelimenin anlamına bakarsanız sizin için faydalı olacaktır. 4. Okuduğumuz İngilizce metinleri ve hikayeleri yeniden okuyabiliriz. Şair Ezra Pound şöyle der: Hiçbir okur bir metni ilk gördüğünde okumamıştır. Yani hiçbir metin ilk okunduğunda tam olarak anlaşılmayabilir. Mesela biz bir hikaye kitabını okuduk ve onun %50'sini anladık. Oradan bazı kelimeler öğrendik. Bu hikaye kitabını hayatımızın ilerleyen döneminde tekrar okuyabiliriz. Bu bize ne sağlar? Orada öğrenmiş olduğumuz kelimeleri tekrar etme şansı sağlar. Hikayeyi bildiğimiz için birazcık daha pekiştirmesini sağlar ve orada ilk okuyuşta kaçırdığımız detayları, öğrenmemiz gereken detayları tekrar okumak suretiyle kapatmamızı sağlar. Beşinci tüyomuz ise farklı türlerden metinler okumak olacaktır. Hep aynı tür hikayeler ve aynı tür metinler okuduğumuzda bir süre sonra sıkılabiliriz. Fakat sevdiğimiz, ilgilendiğimiz farklı alanlarda farklı İngilizce metinler okursak o alanların terminolojisine hakim olabileceğimiz gibi İngilizce bir şeyler okumaya olan ilgimiz de her zaman canlı kalacaktır. Bu ilgi alanlarına yönelik İnternette birçok platform bulabilirsiniz. Burada ben de size iki tane tavsiye verebilirim. Bir tanesi StumbleUpon. Burada sizi ilgi alanlarınıza göre okumaya yönlendiriyor. İlgi alanlarınıza yönelik metinler karşınıza çıkarıyor. İkinci platform ise Digg. Bu da internetteki tüm ilginç hikayeleri, ilginç haberleri, ilginç yazıları bir araya toplayan bir platform. Bu iki platformu kullanarak İngilizce birçok metin okuyabilirsiniz. Okuma yapmak dil öğrenmede çok önemli bir meseledir. 14 yaşında dil öğrenmeye başlayan bir birey olarak İngilizce öğrenmeye başladığım ilk yıllarda çok fazla okuma yaptığımı hatırlıyorum. Günde bir veya iki tane hikaye kitabı okuduğumu hatırlıyorum. Bunların İngilizce öğrenmemde çok büyük faydaları oldu. Sizlere de her zaman tavsiye edebilirim. Sizlere bol okumalı günler dilerim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.